Kızım benim biraz işlerim var. İstersen sen biraz çizgi film izle, olur mu? Zaten Butterscotch da yanında.
Nasıl yaptım bilmiyorum.
Bir perinin nasıl yaptığını bilmesi gerekmez, sadece yapar.
Ben mi? Ah, peri mi?
Elbette, sakın değilim deme. Alfea Kalesi'nde yeni eğitim kursuna kaydoldun mu? Orası bizim gibi genç periler için harika bir okul.
Hayır, hayır.
Aa, hayır, her şey yolunda Stella. Yani, e, hayır.
Kızım ne oluyor burada? <gasps> Melody. Ah, seni akıllı köpek.
Ama burası daha şeker.
Aferin Butterscotch.
Her şey öyle farklı.
Bu senin nasıl baktığına bağlı Stella.
Tamam kızım, merak etme. Geçti artık. Melody neyse unut, uyuttum ve <laughs> konuşma fırsatımız doldu çok. Yeni bebek hakkında endişeleniyorum. Ya ya o da Melody gibi olursa? Böyle bir ihtimal var mı sence?
Merak etme hayatım, ihtimaller çok az.
Ama öyle olursa bakmak çok zor olacak. Buna dayanamam çok. Dayanamam. Anlıyor musun?
Her şey çok güzel olacak.
Ama ama bilemiyorum. Ben Stella'yım. Sen de Bloom'un Kiko'su gibi benim Doodle'ım olacaksın. Tamam mı Doodle? Doodle. Doodle nerede? Doodle.
Ne yemek istersiniz çocuklar? Pizza mı? Peynirli makarna mı?
Hmm. Doodle, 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 doodle.
Ne dediğini anlayamıyorum. Peynirli makarnaya ne dersin?
Evet çocuklar. Bugün sizleri kaynaştırma sınıflarına götürmeyi düşündük. Ne dersiniz? Kaynaştırma sınıflarında engelli olmayan arkadaşlarınızla birlikte sizi kaynaştırmayı düşünüyoruz. Bu şekilde birbirinizle iletişiminiz umarım artar. Eğer güzel bir performans sergilerseniz kaynaştırma sınıflarımız devam edecek. Şimdi oraya gideceğiz, tamam mı?
Canım bu kaynaştırma fikri çok güzel olmuş. Ben de öyle düşündüm canım. <laughs> Ben de ıı, öğrenciler diğer öğrencilerle böyle hiç engelli kavramı olmadan alışsınlar çocuklar ya. Gerçekten güzel olacak sınıfımızda da. İnşallah düzeni bozmazlarsa böyle devam ederiz değil mi hocam? Elbette canım, elbette.
Canım bu pisler niye bizim arkamıza geldiler ya öf. Iy, pis pis kokuyorlar.
Ey canım ya, aynen. Ay, burnumu kıracaklar bu koku. Ay, pırt yapmış gibi. Siz ikiniz. Arkadakiler. Evet öğretmenim. Onlar yani Clear konuşuyor. Benim hiçbir kabahatim yok. Bana soru sorup duruyor. Ayrıca yanımızdaki pisler de mırıltılar çıkartıyor. Öğretmenim kurtarın bizi. Çocuklar, kimin suçunun olduğu önemli değil. Ama size ceza vermek benim için önemli olacak. Çünkü sınıfın düzenini bozuyorsunuz. İkiniz de ayakta kalacaksınız. Hem de bir iki dakikalık bir şey değil bu. Tüm ders boyunca. Çabuk.
Biz orada pembe iki ayakta duruyoruz. Iy, en azından mikroplardan kurtulmuş olduk.
Susun çocuklar, yoksa diğer derste aynı durumda olacaksınız, anladınız mı? Hı. Kusura bakmayın hocam. <laughs> Gerçekten böyle bir durumun yaşanmasını istemezdik. Önemli değil, önemli değil, merak etmeyin. <laughs> Uyum sağlayacaklar elbette. Ah be, teneffüs zili çaldı sonunda.
Ama ben onların yanına gidip onlarla oturmak istemiyorum. Heh.